Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Brookhaven'da ev soyacağız. Evet, ev soyacağız. Hemen girelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, tekrardan gördüğünüz gibi ben Venom oldum. Bu da mahallemizin, yok la bu değil. Lan nerede? Bu o. 6 numara mıydı? Hayır lan değil. Bunlar insanları trollüyoruz da. Evet, bunları da trollüyoruz. Lan oğlum Venom nerede? Heh. Evet gençler, şu gördüğünüz bozok gerçek bozok değil. Bu benim arkadaşım. Geçenki videoda da aynısı. Bu zıplamayı nereden aldığımı bilmiyorum. Dostum hadi ev soyalım. Tamam mı? Hemen bombamı alıyorum ben. Ha, arkadaşlar bir şey, 2 dakika bir şey yapacağım. Tamam arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, ya da videonun konusunu değiştireyim. Sokakta yaşam. Sokakta yaşam. Evet arkadaşlar. Sokakta yaşam. Ne diyorsun arkadaşım 2 saattir? <laughs> Şiir mi yazıyorsun? Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi şimdi sokakta yaşam. Şimdi buradan ben hemen bize bir şey çıkartıyorum böyle. Gerçek bozok musun? Hayır ablam değil.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçek bozuk değil. Şimdi bize bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Abi ne oluyor? Ay. Arkadaşlar bize buradan hemen bir çadır çıkartıyorum. Şu çadır yeterli olur bence. Evet, bu güzel bir çadır. Sonracığıma evet. Ardından da ne yapalım? Buradan yok, özür dilerim. Buradan da ne açalım, ne yapalım? Yangın şeylerinden odun ateşi alalım. Kim çıkarttı lan bunu? Buraya odun ateşi koyabiliyor muyuz? Yes! Koyduk, koyduk. Ardından güzel, güzel, güzel. Ne koyalım ardından? Arkadaşlar ben bir batarya sevdası olduğum için, hem bu arada iyi olmuş. Batarya sevdası olduğu için ben de. Şöyle. Bekleyin bir dakika. Şöyle içeri bir batarya. Oha! Heh, böyle bir batarya koymak istiyorum. Bunu geri alalım. Hayır! Olsun, bir şey olmaz. Bu fırını kim aldı? Arkadaşlar hemen bir dakika. Buradan hemen Halloween şeylerimi alayım. Şöyle yerleştirdim bir tane. Bir de bal kabağı alayım. Şöyle koysam yeter. Sonra gelip sil. Evet. Kamp ateşimiz. Aldık. Ya ne oluyor?
Şuraya kamp ateşi. Ardından bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Heh, bir dakika arkadaşlar. Yapma. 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 Bozokçum ne yapıyorsun? Oğlum ben buraya sandalye koyacaktım lan, yapma. Ya bu ne? Tövbe tövbe. Seçmemiş. Şöyle. İki tane şundan yeter bence. Sonra ya Allah aşkına kim atıyor bu kamp ateşlerini? Yemin ederim gına geldi. Ardından bunları al. Böyle koy. Ay, aynen. Aa, arkadaşlar bir karnı oyundan attı. Hemen girecek birazdan. Hayırdır? Yürü git lan. Oğlum. Hadi gir çabuk. Bozuk bozuk. Heh. Ateşlerimiz de var. Oh mis. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz daha para toplayacağız. Bakayım. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Ha, aferin lan. Ben de koyacaktım. Ben koyacaktım lan. Aferin. Bak.
Hocam ne yaptı? Ne yaptı hocam? Zengin olduk la. Oğlum siyah şey yok muydu la? Beyaz olsun. Beyaz şey. Ay, oturalım. Bir dakika. Bir dakika. Bekle. Bekle. Ablam ne yapıyorsunuz? Ablam para niye çalıyorsunuz? Aa! Aa! Ay. Dam ay. Derdiniz ne ablam? Derdiniz ne? Ne oluyor? Arkadaşlar. Evet. 1, 2, 1. 1, 2, 1. Yerimiz bir burada kalsın. Bozok gel bakayım yanıma. Lan buraya buraya. Bozok şimdi bak sen burada dur, ben bir yemek bulup geliyorum. Sen bekle burada, gidiyorum. Pardon, kısık ateş bulup geliyorum. Kısık ateş. Şöyle kaykay çıkartalım. Lan bakkala kim soydu? Bize biraz yemek alayım. Pizza aldım. Bir de şunları alayım. Şunları alayım. Su önemli, en önemlisi. Geliyorum.
Bozok kısık ateş bulamadım ama bak bunları buldum. Bak su, Coca-Cola. Bu, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Pizza ve bu. Şimdi gel bakayım, vereyim sana bundan bir tane. Verdim. Dur lan. Dur lan, veremiyorum. Heh, bak bunu da verdim. Coca-Cola'yı da verdim. Sudan da bir tane verdim. Bir tek sana şu pizzayı veremedim. Heh, pizzayı da verdim. Afiyet olsun. Şu etler olmuş mu ya? Heh, kısık ateş açtık. Bir şey yaşayabiliriz. Ne oluyor lan? Adam <laughs> yandı ya. <laughs> Oh, yemekler hazır. Bozok gel yanıma gel. Ver vereyim sana bir tane bundan. Ah. Ben de yiyeyim. Korkmayın. Deprem oluyor sadece. Oy. Buna ne olmuş lan? Ya biz de yedik. Bunun kesinlikle YouTuber olduğunu çok mu eminim. Çok. Bu gerçek YouTuber bu arada. Yemin ederim YouTuber. Bozok neredesin? Arkadaşlar Bozok'u kaybettik. Bozok az önce benim yanımdan geçti. Arkadaşlar bundan sonraki benim kombinim bu. Lan unuttuk. Vay. Abi yanıyor. Su. Cumburlop. Heh, söndü. Sev olak zenginim. Ablam ne konuşuyorsunuz? Ablam. Tövbe. Ya yanmak istemiyorum.
Bozokçum bunu sen yaptıysan hiç hoş değil ha. Kör oldum. Geliyor mu lan? Ha, tamam. Ses geliyor. Yapmak istemiyorum. Sön. Sön. Gel adam akıllı oturalım şurada yemek yiyelim. Ben suyumdan içeceğim, çok susadım. Oh. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Herkese görüşürüz. İyi akşamlar. Gel bakayım Bozok buraya. Merhaba. Arkadaşlar sanırım Bozok bir şey yazacak. Ne yazdın mı? Bir dur lan. Bende görünmüyor hiçbir şey. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Gel buraya Bozok. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.